Devam edeceğiz mali rapor ve tahmini bütçeyle ilgili. 7. madde siyasi konuşmalar. Bu siyasi konuşma yapmak üzere talebi olan kürsüye, sahneye davet edeceğiz.
Delege sayısına göre hepsinin kendi ayarlarını. Hayırlısı olsun. Her iki aday.
Oy kullanan sayısı 161. Bir tane geçersiz oy. Mavi liste 31, beyaz liste 129. Hayırlı olsun.
Evet değerli arkadaşlar, bu fevkalade görüntüden dolayı her iki kardeşimi de canı gönülden kutluyorum. Türk milletine, mensup oldukları siyasi harekete, bu siyasi hareketin liderine yakışır bir tavır ve olgunlukla bu seçim
Herkese tek tek verdiği önem ve değerden dolayı teşekkür ediyorum. Sadece kendim için değil, kıymetli Ali Başkanım için de teşekkür ediyorum. Bu bir milat. Bizim iktidarımız geliyor. Bunu da herkes görüyor. Bugün burada herhangi bir zafer kazanılmadı. Bugün burada bayrağı en yukarı taşımanın kazanımı elde edildi sadece. Yarın herkesten tek tek rica ediyorum. Her gittiğimiz yerde söyledik. Yarın lütfen hep beraber çalışalım. Hep beraber olalım. Önce genel seçimleri, sonradaki Tekirdağ'ın bütün belediyelerini alalım hep beraber. Hepiniz var olun, sağ olun. Bu andan itibaren artık hepimiz İYİ Partiliyiz. Renkler az önce bitti. Artık renkleri konuşmuyoruz. Artık mavi beyaz yok. Artık sadece ve sadece İYİ Parti teşkilatı var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Var mı söyleyeceğiniz? Tamam. Evet, tekrar muazzam bir kongre, muazzam bir duruş, fevkalade bir
Abimiz. Acı nasıl? Biraz da mutlansınlar mı? Acı nasıl acı?
Arkadaşlar kadraj almıyor, hayırdır?
Alıyor mu? Yavaş yavaş alışıyor. Alıyor mu yavrum?
Sana ayrıca fotoğraf çekiyorum hocam. <laughs>